Merhaba arkadaşlar. Özdebir TYT denemesini bugün sizlerle çözeceğiz. İlk sorumuza başlıyorum. Çok geniş ilgi ve uğraş alanına sahip olan kimya biliminden günlük hayatta birçok alanda yararlanılmaktadır. Diyor ki kimya biliminden hangilerinde yararlanılır? Hangi öncüllerde kimya biliminden yararlanılır diye soruyor. Ben şey derim, bazı sorular vardır hiç okumadan anlarsın, cevap E. Yani tabii her soruya da bunu yapmamak lazım ama. Şimdi cevaplıyorum arkadaşlar. Tarım arazilerinde kaliteyi düşürmeden ürün verimini arttırıcı gübrelerin üretimi. Yapay gübre üretiminde kimya biliminden yararlanıyoruz. Hava kirletici gazları bulundukları ortamdan uzaklaştırmak ve zararlı etkilerini en aza indirmek için gerekli metotların geliştirilmesi. Çevreye daha az zararlı enerji kaynaklarının üretiminde yine kimya biliminden yararlanıyoruz. 1, 2 aldım. Piyasaya yeni çıkan bir ilacın vücutta oluşturacağı tepkimelerin incelenmesi. Arkadaşlar kimyasal tepkimeler zaten doğrudan kimya bilimiyle alakalıdır. Kimya biliminden hepsinde yararlanılır diyoruz. Cevap Denizli. İşte öğrencinin gözünü korkutan ama işte ne kadar göz korkutucuysa o kadar kolay olan sorulardan birisi. Bazı terimleri bilmemiz gerekiyor burada. Mesela oda koşulları diyor. Oda koşulları demek 25 santigrat derece sıcaklık, 1 atm basınç demek. Bu koşulları sağlayan her bir mol gaz ne kadar hacim kaplar? 24,5 litre hacim kaplar diyoruz. Normal koşullar demek 0 santigrat derece sıcaklık, 1 atm basınç demek. Bu koşulları sağlayan her bir mol gaz 22,4 litre hacim kaplar diyoruz. Mesela AYT'de daha çok kullanıyor. Diyor ki aynı koşullarda, aynı şartlarda gazlar diyor. Biz şunu biliyoruz. Demek ki bu gazların sıcaklıkları, basınçları aynıymış. Mol sayısıyla hacimleri doğru orantılıymış. Ama işte kaç ATM ya da kaç derece bilmiyoruz. Sadece mol ile hacim doğru orantılıdır diye biliyoruz. Avogadro yasasına göre. Soruya geçiyorum. Her iki kapta da 6.02 çarpı 10 üzeri 23 tane tanecik bulunur. Yapısında 6.02 çarpı 10 üzeri 23 tane tanecik bulunan her maddeye 1 mol diyoruz. Her iki kapta da 1 mol madde var. Birinci kaptaki H2 gazının hacmi 24,5 litredir demiş. Biz de böyle söyledik. Doğru. İkinci kapta helyum gazının kinetik enerjisi yorumla diyor. Şimdi ortalama kinetik enerjiyi değiştiren tek şey sıcaklıktır. Soruda TYT'de de AYT'de de soruda direkt ne ararsınız? Sıcaklık ararsınız. Bakıyorsunuz birinci kapta sıcaklık daha yüksek. Demek ki birinci kaptakinin ortalama kinetik enerjisi daha büyüktür. O yüzden üçüncü öncül yanlış diyoruz. Cevap 1-2. Bursa. Devam ediyorum.
Evet arkadaşlar. Şimdi adlandırma sorusu. Şunu da hep söylerim. Diyorum ki mesela 12. sınıfı siz bir kere görüyorsunuz. İşte mezununu birkaç kere görüyorsunuz. Belki bir kere mezuna kaldınız. Belki iki kere kaldınız. Ama sürekli 12. sınıf öğrencisi görüyoruz. Sürekli mezun öğrenci görüyoruz. Öğrencide bakış açısı şu. İşte zaten unutulacak bir konu. Bunu en sona bırakayım diyor. Ama sona bıraktığı zaman da şöyle sıkıntılar oluyor. İşte konu eleyenler, mezuna kalma düşüncesine girenler ya da komple dersi eleyenler çıkıyor ortaya arkadaşlar. O yüzden her şeyi sıcağı sıcağına çalışmanızı tavsiye ederim. Adlandırma ÖSYM'nin sevdiği bir soru tarzıdır TYT'de. Bakalım. Şimdi civa bir oksit demiş. Oksit demek oksijen eğer bileşiklerinde -2 değerlik alıyorsa biz ona oksit diyoruz. Bir tane oksijen 2 elektron alıyorsa bir tane civanın da bu 2 elektronu vermesi lazım. Demek ki civa 2 oksit demeliydi. O yüzden Adana yanlış oluyor. Karbon disülfür demiş. Doğru. Kovalent bağlı bileşikleri mono, di, tri gibi latince sayılarla gösteririz. Potasyum nitrat demiş. Metal ile kök bağ yapıyorsa önce metal adı sonra kök adı söylüyoruz. Metal ile ametal bağ yapıyorsa metalin adı, ametalin adı, sonra ür eki getiriyoruz ama azot eğer bileşiklerinde -3 değerlik alıyorsa nitrür diye okunur arkadaşlar. Doğru. Difosfor trioksit kovalent bağlı olduğu için bu şekilde adlandırıyoruz. Doğru. Evet. Güzel bir soru bu da. Şimdi oda koşullarında kaplar var. Kaplara işte bazı maddeler ekleniyor. Diyor ki hangilerinde net iyon denklemi bu şekildedir. Eğer ki asit baz tepkimesi ise asit baz tepkimelerinde net iyon denklemini kesinlikle suya göre yazıyoruz. Buradaki hidrojenle OH tepkimeye girerek ne oluşturmuş? Su. Net iyon denklemi oluşan suya göre yazılır her zaman. Bakalım kaplara. Kezzap var, HNO3. Asit. Kostik sodyum hidroksit. Baz. Asitle baz tepkimeye girecek, buradaki hidrojenle OH su oluşturur. Bu olur. Sönmüş kireç. Sönmüş kireç kalsiyum hidroksit. Bazdır. Tuz ruhu HCl asit. Buradaki hidrojenle OH bağ yapacaktır. Su oluşturacaktır. 2 de oluyor. Üçüncüye geldiğimde sirke ruhu CH3 COOH yani sirke asidi. Sirke asidi dememiş dikkat ederseniz tuzağa düşün diye. Saç yağı H2SO4. Bakıyorsunuz asit. Buradaki OH'ı görüp de asla baz demiyorsunuz arkadaşlar. Bu organik asittir. Yani yapısındaki hidrojeni verir. Asit asit tepkime vermez. O yüzden 3 yok. Cevap 1-2. Ceyhan. Geldik buraya. Evet, uçucu olmayan bir katının suda çözünmesi ile oluşan karışım. Şimdi uçucu olmayan bir katıyı suda çözüyorsak, homojen bir karışımsa basit damıtma yöntemi kullanırız. Adi damıtma, basit damıtma diyoruz. Ayrımsal damıtma sıvı sıvı, Homojen karışımları ayırmaya yarıyor. Ama bir de şu var. Eğer sıvı sıvı homojen bir karışımsa, kaynama noktası 40 dereceden büyükse sıvı sıvı homojen karışımları da basit damıtmayla ayırabiliyoruz arkadaşlar. Yoğunlukları birbirinden farklı olan iki katının birinin uygun kimyasal ile karışımdan ayrıştırılabildiği karışım. Flotasyon diyorlar. Aslında bildiğimiz yüzdürme. 7. sınıfta da gösteriyoruz. Şöyle oluyor. Talaşla kum var. İşte ilave çözücü ekledik, su ekledik. Kum ne oldu? Dibe çöktü. Talaş yüzdü. Bu şekilde ayırabiliyoruz. Katı katı heterojen karışımları. Suda çözülmeyen saf bir katının su ile oluşturduğu karışım suda çözülmüyorsa süzme yöntemiyle pekala ayrılır. 2-3. Bu soru güzel bir soru arkadaşlar. A ve C bileşiklerinde kütlece X ve Y oranları farklı mı diye bir bakalım. A'daki bileşiğe bakacağız. İşte C'deki bileşiğe bakacağız. X bölü Y oranlarını arıyoruz. A bileşiğinde 7 X miktarı, Y miktarı da 16. İşte C'de X'in kütlesi ne kadarmış? 14. Ondan sonra Y'nin kütlesi de ne kadarmış? Pardon, C'de Y'nin kütlesi 24. Birinde 14 bölü 24 geliyor. Sadeleştirirsem ne olacaktır? 2'ye bölsem 7 bölü 12. Biri 7 bölü 12 gelirken diğeri 7 bölü 16 geliyor. X bölü Y oranı farklıdır dediği için doğru. Kütlece Y yüzdesi en düşük olan B bileşiğidir. Şimdi X miktarı hangi bileşikte fazlaysa demek ki onda Y miktarı azdır diye bilirim herhalde. O yüzden ikinci öncül doğru. 28 gram X içeriyormuş. D ile A bileşikleri arasında katlı oran var mıdır diye soruyor. Bakalım. D ve A bileşikleri için. Nereye yazayım? Şu aşağıya yazayım. D ve A'ya bakıyorum. Şöyle yapacağım. D bileşiği, A bileşiği, X miktarları ve Y miktarları diye tablo oluşturuyorum. D bileşiğinde X miktarı 14. Y miktarı 32. Sonra A bileşiğinde X miktarı 7, Y miktarı da 16. Diyelim ki aynı miktarda, şimdi katlı oranları ne der? Elementlerden biri sabitken diğerleri arasında katlı bir oran vardır der. Şöyle yapıyorum. İkinci bileşikte x'leri eşitleyeyim. 2 ile çarptığımda burası 14 oldu. Burası 32 oldu. Aynı miktarda x, aynı miktarda y içeriyorlar arkadaşlar. Katlı oran 1 olamaz. Yani x'ler eşitken 32 bölü 32'den katlı oran 1 gelemez. Aynı bileşik olamazlar. O yüzden 3. öncül gitti. Cevap 1-2 diyorum. Son sorumuz.
Güzel bir soru. X ve Y metaldir diyor. Şimdi bakalım. Değerlik elektron sayısı son katmandaki elektronlara verir ve denir ve bunlar kimyasal olaylarda görevli olan elektronlardır. Değerlik elektron sayısı bize grubu verir. Son katmanda 1 olduğu için 1A'da, 2A'da ve 7A'da. X ve Y metaldir. Doğru. Şimdi şuna dikkat etmeniz lazım. Mesela hidrojen. Değerlik elektron sayısı 1. İstisnadır. Ametal. Ondan sonra bor. İşte değerlik elektron sayısı 5, 2, 3. 3A'da ama metal değil. Borun yarı metal olduğunu bilmeniz lazım. Hidrojen değil. X ile Y. İşte herhangi bir hidrojen değil. Bor değiller. O yüzden metaldir derim. Birinci iyonlaşma enerjisi en büyük olan elementin çapının en küçük olması lazım. Bunlar da 2A ile 3A, 5A ile 6A istisnası olmadığı için direkt çapa bakıyorum. Z'nin çapı küçük olduğu için iki katmanı var. İyonlaşma enerjisi en büyük. Z elementi periyodik sistemde 7. grupta bulunur mu? Kabaca bir periyodik cetvel çiziyorum. Şimdi arkadaşlar IUPAC'a göre evrensel 1A'ya 1. grup diyoruz. 2A'ya 2. grup diyoruz. 3B'ye 3. grup diyoruz. 4, 5, 6 diye gidiyor. 3A'ya geldiğimizde 13. grup. 4A 14, 5A 15. grup, 6A 16. grup, 7A'da 17. grup. Yani bize burada 17. gruptadır demesi lazımdı. Bu yüzden Ceyhan yanlış. Y'nin M katmanında 2 elektron var mı? Şimdi çekirdeğin etrafındaki ilk katmana K katmanı diyoruz. Sonrakine L katmanı diyoruz. Sonrakine M diyoruz. Sonrakine de N diyoruz. Y'nin M katmanında 2 elektron var. Doğru. X, Z iyonik bileşiğini oluşturur mu? Tamam. Biri metal, diğeri ametal 7A'da olduğu için Z. İyonik bağlı bileşik yapar. Ama 1'e 1 mi bileşik oluşuyor? Ona bakalım. X 1A'da hidrojen de değil, sadece artı 1 alır. Z 2, 7 kimmiş? Flor. Flor bileşiklerinde sadece eksi 1 alır. Z'de eksi 1 aldı. Çaprazladığımız zaman XZ bileşiği oluşuyor. O yüzden cevap C. Evet arkadaşlar, TYT'yi bu şekilde yorumladık. AYT videosunu bugün çekebiliriz de çekemeyebiliriz de tam emin değilim. Telegram'dan paylaşırız. Sonra AYT sorularına baktım. Yani soru dağılımı biraz ÖSYM'kine benzemiyordu açıkçası. Çünkü dengeden çok fazla soru sormuştu. Modern atom teorisinden her yıl neredeyse iki soru geliyor. İki soru sormamıştı. Yani enteresan bir denemeydi, bilemiyorum. Görüşürüz. Beğenmeyi unutmayın.